Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tek renk kombin yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bakalım hangimiz hangi renk kombini seçeceğiz?
Evet, şimdi taş kağıt makas yapalım. Ee, ben kazanırsam e, senin kombinini seçiyorum.
Heh.
Sen kazanırsan benim kombinimi. Hadi.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Sen kazandın, benim rengimi sen seçiyorsun.
O zaman arkadaşlar biraz düşünelim bakalım.
Beni de göster.
Ay pardon, pardon arkadaşlar. Rüya hangi renk seviyordu? Bakayım bir düşüneyim. Hmm, Rüyaya ne desek acaba? O zaman Rüya sen mor bir kombinle gelir misin?
Gelirim tabii ki.
Hadi arkadaşlar bakalım, bekleyelim şimdi. Rüya mor.
Ben de, ilk, e, ben de senin rengini seçeyim.
Tamam Rüya, hadi sen de seç.
E, ilk sen başla, tamam mı? Sen kazandın çünkü.
Tamam hadi ben başlayayım.
Senin rengin de mavi olsun, kot mavisi.
Tamam tamam hadi bakalım arkadaşlar.
Evet. İlk sen giyinip gel. Ben arkadaşlara konuşuyorum.
Geliyorum. Sen arkadaşlarla konuşmaya başla. Ben hemen giyinip geliyorum, çok bekletmeden.
Evet. Evet arkadaşlar. <laughs> Al, arkadaşlar oturdum düştüm bir an. Nasıl oldu bilmiyorum. Ara, arkadaşlar böyle kendimi çekeceğim. Şöyle çekeyim. Bakın arkadaşlar, bu baloncuk baloncuk yapacağım size. Gördün değil mi? Baloncuk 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 baloncuk. Ee, siz keşke bir yere dayayabilsem şu an. Vallahi dayadım. Harika. Yerde oturuyorum ama ne yapalım. Arkadaşlar. Oo, sekti, sekti, sekti. Hop. Aa. Evet. Nerede? <laughs> Yatağın altı. Of.
Rüya geliyorum.
Ay dur bekle.
Hayır şimdi değil, bekliyorum. Ay bekliyorum demişim.
Ben üç deyince geliyorsun.
Bekle daha.
Niye giyindim dedi.
Geliyorum yani, birazdan oradayım.
Tamam o zaman ben arkadaşları alayım. <laughs> Arkadaşlar size birini tanıştırmak istiyorum. Neyse kaçıyor. Utangaç da kendisi biraz. Biraz. O da biraz. Bakalım benim kombinim nasıl olacak. Annemin kombini. Bakın. Burada. Cadı. Cadı bu. Cadı. <laughs> Cadı. Evet bekliyoruz. Büyük bir sabırsızlıkla akla.
Evet arkadaşlar, annem geliyor. Geliyor.
Gelemiyor. Geliyor. Geliyor.
Geliyor. Geliyor. Ve işte karşınızda anne.
Yanınızda nesi?
Sen ya.
Evet. Geliyorum. Evet.
Evet, şimdi seni gö- e, şöyle göstereyim.
Nasıl göstereceğiz?
Şöyle.
Arkadaşlar ben göstereyim kendimi.
Sen kendi elinle kapattın.
Kapadım. Evet, her zamanki hallerim.
Kendini göster.
Evet, kombinim şöyle. İçime bir böyle örgü crop giydim. Altıma da böyle mavi bir tulum giydim arkadaşlar.
Tulumun yarısı da burada.
Olsun. Ve böyle bir kot ceket aldım arkadaşlar. Evet, bir de gözlerimi de mavi boyadım.
Ben de, ben de, ben, beni çek.
Görüyorsunuz aksesuarımı.
Bir.
Evet, bakalım Rüya ne yapacak?
Ben de sıra. Evet arkadaşlar, şimdi annem sen konuş arkadaşlar.
Tamam.
Düz.
Ay.
Ben giyinip geliyorum. Evet, gidip geliyorum ben.
Evet, üç, iki, bir. Hadi bakalım Rüya ne yapacak? Bekliyoruz Rüya seni.
Tamamdır.
O zaman ben de şöyle bir oturayım arkadaşlarımla. Arkadaşlar, hoşlarınıza gidiyor mu bizim çektiğimiz videolar? Beğeniyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Şimdi bakalım. Sizin sevdiğiniz en güzel renk nedir? En beğendiğiniz renk nedir? Mesela benim mavi, daha çok kot renkleri. Çünkü kot ağırlıklı kıyafetlerim var. Mesela Rüya'nın da bugün şansına işte ben mor dedim. Mor sever. Evet. Sizler de yoruma yazın bakalım. Sizin sevdiğiniz renkler nedir? Belki o renklerden de kombinler yaparız arkadaşlar. Bakalım, çok sabırsızlıkla bekliyorum Rüya. Neler giyecek değil mi arkadaşlar? Heyecanla bekliyoruz beraber. Evet. Rüyacığım, giyiniyor musun? Kot ceket zaten en çok kullandığımız şey değil midir kombinlerimizde? Bir de bu sene hep böyle örgüler var arkadaşlar. Evet. Benim annem de bana böyle örgüler yapmıştı. İçinize böyle bir şeyler giyip üstünüze ceket giydiğiniz vakit. Evet, gayet güzel oluyor kombinleriniz. Şimdi bakalım. <laughs> Bekliyoruz.
Geliyorum.
Ay bugün de hep maviden gittim değil mi arkadaşlar? Şey çektik biliyorsunuz. Hmm, P K X'te. Orada da Hüznü yaptım. O da mavi ağırlıklı bir karakterdi. Bugün böyle kot da giydim. Yani genelde bir mavi ağırlıklı giyinme durumu var bugün. Evet. Ama bunu şu anda üstümdeki hüzünden değil. Evet.
Bakalım.
Bekleyin.
Tamam, bekliyoruz Rüya biz. Bakalım. Rüya ne yapacak acaba? Rüya, gözümüzü kapatalım mı?
Gerek yok.
Tamam.
Ben gel gelmiyorum.
He, tamam. Ben benim bu elimi kameranın önüne böyle koymamın niye yapıyorum anlamıyorum arkadaşlar. Niye yaptım bunu ben? <laughs> Arkadaşlar siz Tom, Becca onları seviyor musunuz? Onlarla da videolar çekelim mi? Hoşunuza gider mi? Evet, bunu da yazabilirsiniz. Ne yapıyor acaba? İçeriden böyle şıkır şıkır. Aa, konuşuyorum. Evet. Ben o Tom, Tom'un arkadaşları var ya. Arkadaşlar ben çok seviyordum onu oynamayı. Bakalım. Belki oynarız yeniden. Ne bir şeyler de yapabiliriz. Düşünüyorum ben de böyle. Aa, Oy sen bana mı bakıyorsun? Yorgun musun sen fındık? Çok bak, bakın arkadaşlar, bakın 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 fındığa bakın bakın.
Evet.
Merhaba.
Gözlerinizi kapatın.
Arkadaşlar hazır mısınız? Rüya geliyor. Evet, sayıyoruz. üç. Rüyacığım geliyor musun? iki, bir. Wow. Rüya ne yaptın kendine?
Mor oldum mor.
Wow. Çok güzel olmuş saçındaki aksesuarının detayı, gözleri.
<laughs> Sen boyayınca ben de boyadım.
Nasıl süslendin böyle? Evet, bileziği.
Evet, şimdi göstereceğim kendime.
Evet, kendi detaylarını göster bakalım.
Evet, şimdi arkadaşlar şöyle mor bir far sürdüm. Arkadaşlar ama biraz koyu bir far olduğu için pek gözükmedi. Saçlarımdaki e, tokaları çıkardım çünkü e, mor değildi onlar. Bir de şöyle bir tane mor şu şöyle bir toka taktım.
Şöyle.
Çok yakışmış ama.
Şöyle bir mor toka taktım. Ee, şöyle mor bir tişört giydim. Şöyle bir mor çanta aldım arkadaşlar. Bu mor. Sonra sonra şöyle, altında da şöyle mor bir tayt var.
Evet, sonra şöyle göstereyim. Evet.
Böyleyim.
Rüya çok güzel olmuşsun Rüya.
Evet, kalk anneciğim.
Kalkıyorum bir dakika bakalım.
Evet arkadaşlar, kim daha güzel olmuş yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar. Vallahi bence Rüya çok güzel.
Siz, sizi, sizi çok seviyoruz.
Ne dersiniz?
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.